Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bunların kolektif açılım olduğunu tabii ki bilerek, aklınızda tutarak dinlemenizi sizden rica edeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen destelerimizi bir dağıtalım. Boğa burcu aşk. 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 Hmm. Destenin altında arkadaşlar dört sayıları var. dört e, ilişki açısından önemli bir enerji olarak karşımıza çıkıyor. dörde dört enerjisi. Özellikle şöyle söyleyebilirim. Şu anda kapalı, durağan bir enerji var sevgili boğa burçları. E, her iki tarafta böyle bir düşünen, e, nasıl söyleyebilirim? E, güvenli alanın içerisinden çıkmayan, bir taraf mantıklı bir çözüm bulmaya çalışırken bir taraf henüz kalbini ya da aklından geçenleri göstermemeye çalışan bir etki içerisinde gözüküyor. Baktığımız zaman destenin altındaki enerjiler de önemlidir biliyorsunuz sevgili boğa burçları. Şimdi ilişkinin genel durumuna baktığımız zaman arada ya mantık çerçevesinde bir konuşma gerçekleştirilmiş olabilir. Hızlı bir şekilde bir şeylere çözüm bulmak adına arkadaşlar şu anda o konuşmanın, o iletişimin etkileri şu anda yaşanıyor olabilir. Ya da genel itibariyle böyle bir konuşmaya, bu ilişkiye dair mantık çerçevesinde, akıl çerçevesinde yapılmasına ihtiyaç duyuluyor gibi gözüküyor. Sevgili boğa burçları, anlatılmak istenen, ortaya akıllıca koyulmak istenen şu şudur, bu da budur gibi adı konulmak istenen bir takım enerjilere bakış açımız şu anda ilişkinin genel durumu olarak karşımıza çıkıyor. Ama dediğim gibi olabildiğince Mantık çerçevesinde ister yapılmış olsun ister yapılmışı, yapılması planlanmış olsun. Bu durumu kesen, ortadan geçen enerjiye baktığımız zaman açıkçası olumlu enerji olarak karşımıza çıkıyor. Bazen negatif, bazen pozitif olabilir arkadaşlar. Her iki tarafta aslında tutku dolu, arzu dolu bir teklifle, güzel bir enerjiyle ileriye doğru bu ilişkiyle ilgili ilerleyebilmeyi istiyor. Kader çarkı ile birlikte bu ilişkiye bir hareket, bir anlam katabilmek istiyor sevgili e, boğa burçları. Ve bu konuşma açıkçası özellikle daha yapılmadıysa da yapıldığı takdirde de tabii ki e, nasıl söyleyebilirim, buna bir e, etkisi olabilir, bu başlangıcı getirebilir. Kiminiz için de bu ilişki zaten dediğim gibi bu konuşma vesaire yapılmıştır mantık çerçevesinde ve ilişkiyle ilgili güzel başlangıçlar şu anda yaşanıyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ben bunun daha çok bir durum olduğunu, geleceğe yönelik bu ilişkiyle ilgili tutkuyla hareket etmek istediğimiz yönünde olduğunu düşünüyorum baktığımız zaman. Şu anda karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi bakın Kupa Şövalyesi kartı ve Değnek Beşlisi enerjisinde. Yani diyor ki ben e, Boğa burcuna aktarmak istediğim duygusal romantik duygularım var. Bunları bir an önce aktarmak istiyorum. Fakat bunu yapıp yapmamam konusunda ya da yöntemi, yolu yöntemi e, konusunda şu anda kafasında büyük fikir çatışmaları yaşıyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve özellikle birbiriniz arasında da bir fikir çatışması olan arkadaşlarımız da var ise bu durumu gerçekten bitirmeyi isteyen bir hali var. Ama ben buradaki daha çok tavırları ve davranışları kısmı olduğu için, hissettikleri kısmı olduğu için burada dediğim gibi şu anda size romantik bir teklifle gelip gelmeme konusunda iç dünyasında çatışmalar yaşıyor karşınızdaki kişi. Size anlatmak istediği belki bir özür, bir teklif vesaire olabilir arkadaşlar. Yakın geçmişte ne olmuş olabilir? Yakın geçmişte bakın. Kılıç dokuzlusuna değnek e, kraliçesi kartı arkadaşlar. Şöyle bir durum söz konusu olmuş olabilir. Her iki taraf birden de birbirine karşı çok büyük bir tutku hissederken kendini bu ilişkiyle ilgili mantıklı düşündüğü takdirde çıkmazda hissetmiş olabileceği gibi, kiminiz için de taraflardan biri, e, her iki taraf yine birbirine karşı çok büyük bir tutku hissederken taraflardan biri özellikle korkmuş, bir e, kaygı bozukluğu, bir endişe içerisinde adeta dona kalmış olabilir. Yakın geçmişe baktığımız zaman <clears throat> arkadaşlar affedersiniz ama dediğim gibi bir tutku enerjisi açıkçası yakın geçmişte de gözüküyor. Ama özellikle kaygılar ve anksiyete bozukluğu bu ilişkiyi bir şekilde olumsuz etkilemiş olabilir yakın geçmişe baktığımız zaman.
Peki karşınızdaki kişinin aranızdaki enerjiyle ilgili amaçları ne? Çok güzel amaçları var. Bakın, sıfırdan yepyeni bir başlangıç yaparak büyük arkanlı soytarı kartı ile birlikte güneş enerjisine ulaşabilmeyi bu ilişkide e, hedefliyor, amaçlıyor arkadaşlar. Yani küslük varsa barışmak, konuşulmamış daha aydınlatılması gereken şeyler varsa mantık çerçevesinde yapmak istediğimiz bunları aydınlatmak, benim de sana karşı duygularım var deyip riski göze almak ve duygularını öne sermek. Amaçları aslında bu ilişkiye güzellik, mutluluk ve sıcaklık getirebilmeyi hedefliyor, amaçlıyor. Karşınızdaki kişi sıfırdan riski göze alarak yepyeni bir başlangıçla birlikte sevgili boğa burçları. Peki yakın gelecekte ne olabilir? Birebir yakın geleceğe baktığımız zaman tutkulu, arzulu, yakın geçmişte de değnek kraliçesi vardı zaten. Hızlı, belki de sihirli, hiç beklenmedik anda aranızda bir takım gelişmeler olabilir arkadaşlar. Ee, birbirinize karşı hissettiğiniz tutkunun e, birdenbire arttığını hissedebilirsiniz. Ve bunu başlatacak olan dediğim gibi e, ani gelişmeler, açıkçası başlangıçlar yaşanabilir gibi gözüküyor. Tutkulu ve arzulu etkileşimler olabilir gibi gözüküyor yakın geleceğe baktığımız zaman. Peki bütün bunların etkisiyle birlikte karşınızdaki kişi bunlardan nasıl etkilenecek? Kupa beşlisi kartıyla tılsım üçlüsü kartı. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Şundan seçelim. Evet. Değnek ası, kupa beşlisi, tılsım üçlüsü. Karşınızdaki kişi şöyle etkilenecek arkadaşlar. E, tutku dolu, arzu dolu bir e, adımla, bir durumla başlayabiliriz. Bu ilişkiye, yeni bir ilişkiye başlayabiliriz. Ya da bu ilişkide bir yenilenmeye gidebiliriz. E, bu kupa beşlisinden pişmanlıklar, vicdan azaplıkları ya da karamsar bir duygusal bakış açısından kurtulabilme enerjisini ve gücünü ve ortak bir şekilde ortak bir paydada buluşabilme gücünü çok daha fazlasıyla hissedecek gibi gözüküyor. Karşınızdaki kişi bu kupa beşlisinin karamsarlığından, yoğun, e, olumsuz duygusal bakış açısından çıkıp neden olmasın ki şeklinde bu tılsım üçlüsüne olan inancı artacak ve tutkulu ve arzulu bir şekilde bu ilişkiyle ilgili bir başlangıç yaşamak isteyecek arkadaşlar. Peki ilişkiyi gelecekte etkileyen faktörler ne? Aranızda bir iletişim olabilir.
Çok hızlı ve ani bir şekilde olumlu, pozitif manada güzel değişimler, dönüşümler getirecek şekilde e, ilişki bittiyse ya da ara verildiyse bununla ilgili tekrar küllerinden doğurup başlatacak şekilde yoğun ve hızlı bir iletişim durumu açıkçası söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bu iletişim arkadaşlar ilişkiye çok büyük ve köklü değişimler getirecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bu ilişki etkili olacak e, faktör olarak baktığımız zaman. Peki e, ortada yaşanacak olan birebir sonuç nedir? Kupa ikilisi kartına büyük arkana asılan adam kartı. Bakın zaten birbirimize karşı hissettiğimiz e, neden ona ruh eşi bağlantısı vesaire zaten var. Önümüzdeki günlerde daha da pekişecek. E, empati yeteneğimiz birbirimizle ilgili gelişebilir. Birbirimizi daha iyi anlama, birbirimizin gözünden, farklı perspektiflerden, bu zamana kadar göremediğimiz e, durumlardan e, bakabilme enerjisi açıkçası artabilir. Ve bir, bir yüzümüzün bu düşünme sürecinden sonra da ve bu anlayış sürecinden sonra arkadaşlar yüzümüzün birbirine dönük olma ihtimali açıkçası yüksek gibi gözüküyor sevgili e, boğa burçları. Buna da bir kart seçelim. Bu sefer buradan seçelim. Evet bakın. Bu süre zarfında bu düşün, dört sayısı çok önemli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu ilişkiyle ilgili bir süre bakın yine e, kupa dörtlüsü enerjisi. Yani ne demiştim, destelerin altında hala duruyor mu? Evet bakın kılıç dörtlüsü var demiştim. dört düşünen kişi, dört kapalı bir enerji ve bu kupa dörtlüsüyle açıkçası bu asılan adam sürecinde yine bir uzak durma, bir kafasında toparlamaya çalışma, kafamızda toparlamaya çalışma süreci ve ilişkiyle ilgili e, nasıl yapmalı, etmeli şeklinde bir enerji durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor, yaşanacak gibi gözüküyor. Fakat olaya yine farklı perspektiften bakıp değerlendirme süreciyle birlikte bu durağan süreçten sonra daha yüzümüzün birbirine dönük, bakın burada arkası dönük arkadaşlar. Burada tamamen aşağıya bakıyor. Burada da iki yüzü birbirine iki dönük olan iki insan var. Bu kupa dörtlüsü, bu dört sayısının etkisi bir süre daha devam edebilir. Fakat olaya farklı perspektiften bakıp değerlendirip empati kurduktan sonra karşılıklı olarak yüzümüzün birbirine dönük olacağı bir sonuç yaşanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.